Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı diliyorum. Bugün Ramazan ayının ilk günü. Herkesin Ramazan ayını kutluyorum. Sağlık, sıhhat, huzur, bol bereketli sofralar getirmesini diliyorum. Bugün ilk gün olduğu için hepimiz yorgunuz. Değil mi? Hepimiz çok gevşeyiz bugün. Baş ağrıları var. Halsizlik var. Aç olduğumuz için. En iyisi hafif bir şey yapayım dedim ben böyle. Bir tavuk tavası yapmak istedim. Tarifini de vereyim size. Böyle bir tavuğumuz, baharatlarımız, kimyonumuz, karabiberimiz, böyle isotumuz, bir buçuk kaşığı domates salçamızı atıyorum. Bir buçuk yemek kaşığı domates salçasının üzerine kimyonu, karabiberi, isotu atıyorum. Böyle bir yarım çay bardağı kadar sıvı yağ. Bu sos sosunu hazırlıyoruz. Tuzunu katıyoruz. Biraz tavuğun üzerine de atıyoruz. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı yoğurt. İyice karıştırıyoruz. Sosunda ne vardı? Bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, pul biber isteğe bağlı, az bir şey isot. Sosumun üzerine böyle bir, bir buçuk su bardağı su da ekledim. Biraz açmak için, daha güzel pişmesi için, biraz sulanması için. Ve şöyle tavuklarım, tavuk etimi biraz tuzladım. Tuzunu katıyorum. Ve arkadaşlar üç dört tane domates, üç tane, üç dört tane biber, üç dört tane böyle kuru soğan. Ve şimdi ben sosun üzerine döküp hepsini birlikte karıştırıyorum. Bu çok lezzetli bir tava oluyor aslında. Bakın şöyle.
Ve şimdi bu içi karıştırıyorum. Çok lezzetli bir tava bu. İyicene özdeşleşti birbiriyle. Tavuğumuz hazır, tavuk tavamız ve bu şekilde ve böyle hazır. Şimdi fırına atıyorum. iki yüz elli iki yüz derecelik fırında böyle bir saat, bir buçuk saat, bir on beş dakika kadar fırından fırına değişiyor. Güzel bir şekilde kızarıyor. Ondan sonra hep beraber göreceğiz. Fırınlıyoruz şöyle. Bakalım tavamız ne, ne durumda. Yaklaştıralım. Tam şöyle. Bugün hafife kaçtım böyle çünkü çok zor. Böyle bir tava yaptım. Tavuk tavası. Yanında cacık menümde var. Bir de çorba mercimekli.